Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Reçber Hasan'ın kıymetli takipçileri, özellikle de TRT Türkü Radyo dostlarım, hepinize yeni bir videoyla hoş geldiniz. Sizleri İstanbul Ümraniye'den sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben Mesudiye sevdalısı, Güvenli Köyü aşığı, aynı zamanda TRT Türkü Radyo dostu Reçber Hasan. Arkadaşlar, TRT Türkü Radyo dostumuz kıymetli İnan Kaya abi bana Aydın'ın Sultanhisar ilçesinden kışın getirmiş olduğu çilekleri ben ektim. O çilekler ilk meyvelerini verdiler. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi İnan abinin getirdiği çilekler gerçekten güzel çileklermiş. Buradan kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Ve bugün biz ne yapacağız? Bugün biz ilk hasatımızı yapacağız arkadaşlar. Ve bu sayede de ne yapacağız? İnan abiye bir Mesudiye türküsü eşliğinde hem teşekkürümüzü yapacağız hem de çileklerimizi toplayacağız. O halde ne yapalım? Hadi Mesudiye türküsü, ekini biçe biçe bulamadım ucunu desin kim? Seyfettin Tomakin. Buradan İnan Kaya abiye de armağan olsun kıymetli TRT Türkü Radyo dostlarımız.
Ekini biçe biçe, ekini biçe biçe, bulamadım ucunu, bulamadım ucunu. Dahasını söylemem, dahasını söylemem. Ayşe bilir suçunu, Ayşe bilir suçunu. Dahasını söylemem, dahasını söylemem. Ayşe bilir suçunu, Ayşe bilir suçunu.
Ekin biçtim göğüdü, ekin biçtim göğüdü. Nereden aldın öğüdü, nereden aldın öğüdü? Ben üstüne vardıkça, ben üstüne vardıkça senin gönlün büyüdü, senin gönlün büyüdü. Ben üstüne vardıkça, ben üstüne vardıkça senin gönlün büyüdü, senin gönlün büyüdü.